Bekle, ben direkt Discord'da ekran açtım ama o direkt onun yanına gel lan buna koyayım.
Aç.
Kardeşim merhaba, nasılsın?
Merhaba Sercan'ım, hoş geldin.
Hayır bak şey gibi uyuduğunda giremiyorum ya odana.
Ee,
Uyuduğunu nereden bileceğim? Kapıya çorap falan as bari. Öyle bir muhabbet olsun.
bir dur bir dur bir dur bir dur.
Hayır.
Ayberk, kulağıma gelen bilgilere göre sırf bana özel bile kurallar eklendiğine yönelik şeyler duydum.
Efendim. <laughs> Kanka sen yeni, yeni mi girsene?
Kız,
Hangi kural?
Hayır, girdim.
kız arkadaş çağırırsa ev sahiplerine de birer tane çağırma zorunlu vardır kuralı. Bence Sercan'a özel bir kuralı.
<laughs>
Sercan açılışı dörtten yapıyorsun yani. Kendine artı üç, dört, dört başlangıç.
Kendime artı üç mü?
Oğlum dört. Aynen artı se- seninki artı üç. Yani dörtten açıyorsun.
Yani kanka hem bir tane kız arkadaşım bir de o kız arkadaşın üç tane ayrı bir arkadaş olması lazım.
Yani sen ayrı bir taksiyle geleceksin, onlar ayrı bir <laughs> taksiyle gelecek.
Kanka dördüncü ve altıncı kural biraz kölelik değil mi? Yanlış anlamayın.
Bir dur abi.
Hangisi?
Ev sahiplerinin dediğini ikiletmemekten
Hangisi kanka?
Dur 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 dur.
mi?
Evet abi o çok kötü bir cümle. O ne demek o?
Altı da altı da altı da
Altı okumamışım
Kanka.
kölelik kanka.
lan, günde bir öğün ev sahiplerine yemek yapma zorunda.
<laughs>
Orospu çocukları, bu ne lan?
Köle alıyorsunuz galiba.
Ayberk var ya.
Kanka dur tabii.
Oğlum üyelerin mutfak stoğunu kontrol edip ev sahiplerine bildirmek zorunda.
Evet oğlum. Ya kanka yiyip içiyorsunuz amına koyayım. Oğlum benim bitter çikolatamı niye yiyorsunuz?
Üyelerin ev sahibi abur cuburunu yiyemez gitsin abur cubur.
Benim abur cuburumu kim yedi ya?
Oğlum bakın zaten ortak mutfağa ortak eşyaları kullanırsınız.
Oğlum sesi var sesi.
Kendi odana koysana özel eşyanı.
Hayır onu demiyor. Diyor ki diyor ki mesela makarna bit- bitti ya.
Tamam.
E, makarna bitti diyeceksin veya sucuk bitiyor.
Kanka mesela ar evde mesela makar aynen.
Hani sabah uyanır
Sabah uyandı mesela canım makarna çekti ya. Bir diyelim bir tane misafir miydi? O makarnayı öldürmek zorundayım yiyen kişiyi. Çünkü makarnam kalmamış ya, makarnam yemiş.
Tam yerini doldursun. Tam alan yerini doldursun o zaman.
Tamam işte onu söyleyecek, ben ona göre makarna söyleyeceğim. Yani ben uyanıp aa bugün makarna yiyecektim. Dolaba açacağım, makarnamı kim yedi, hangi orospu yedi demek istemiyorum. Anladın mı?
Hayır ama mesela senin dediğin şeyle yazdığın şey çok farklı. Bak sen diyorsun ki yerini doldursun. Sen ne diyorsun? Mutfak stoğunu kontrol edip ev sahiplerine bildirmek zorunda.
yerini
Evet.
Oğlum diğerlerine baksana.
doldursun demedi.
Mesela şey değil.
Ayberk yerini doldursun demiyor.
Me-
Üyeler, üyeler, üyeler
Sen dedin yerini doldursun diye. Çok
evet sen dedin oğlum.
sadece salon Wi-Fi'ine bağlı kalabilir. Diğer Wi-Fi şifreleri için.
Doldurmasın da mı?
Niye bunu ya?
Mesela yedi yerini doldursun.
Doldurmasın ben söyleyeyim diyor. Haber versin ben söyleyeyim diyor.
Evet oğlum mesela şey diyor. Diyelim evde su bitti ya. Benim canım diyelim su içeceğim.
Tamam.
Şey demesin bana. Kanka su bitmiş ya demesin.
Biterken söylesin.
Anladın mı? Ya bittiği zaman desin evde su bitti su söyleyin desin. Anladın mı? Veya işte içecek içecek evde içecek bitti içecek söyleyin desin.
Kural olarak koyması
Kemalcan Parlak
Sudan dolayı.
normal, normalde söylemesi gereken bir şey.
gelemez. Direkt niye Kemalcan Parlak gelemez?
Gelemez. <laughs> Kemal falan gelemez.
Çok ciddi şey bir radikal bir karar ama böyle.
Bu radikal kardeşlik isim verdik.
Listenin en mantıklı şeyi galiba.
Başka ne var ya?
Üyeler uyurken evin tüm ışıklarını kontrol edip öyle uyumalıdır. Yani senin ışıklarını sizin odalarınız dışında genel kullanılan yerlerim diyorsunuz.
Evet mesela kış bahçesi, havuz, işte mutfak,
Evet.
Oğlum şey çok
Tamam.
salon.
saçma Sercan. Eve gelen üyeler havuza işeyip sıçamaz.
Bu zaten genel bir kural.
Ama sadece gelen Gelenler sıçamaz.
Biz işe sıçabiliyoruz.
Ya Ayberk gider sıçabiliyor.
Evet. Ya, ya Ayberk sıçabiliyor mesela.
Normalde de yapılmaması gereken bir şey de oğlum biz bunu... Oğlum çok kötü durumdayız ya.
Evet oğlum mesela
Eve gelen bir sucuk dört ekmekle gelmek zorunda.
Durum, durum vahim amına koyayım.
<laughs> Kanka sadece sucuk ekmek yediğimiz için.
kanka bir şey diyeceğim. Biz e, arkadaş diye hayvan falan mı besliyoruz?
Mayo.
Yani havuza işeyip sıçamazı belirtmek zorunda kalmamız çok kötü değil mi?
Evet evet onlar onu ya.
Kanka bu Ramican'dan dolayı kanka. Ramican'dan dolayı bu. Ama bak diğer gibi.
Bu Rami Can Özel kural.
Oraya da mı sıçtı?
Bak bu arada bunları bak bunlar hepsi bu arada yoktan çıkan kurallar değil. Bunların hepsi yaşadığımız kurallar kanka.
Kanka ev sahiplerinin dediğini ikiletmemek zorunda ne demek biliyor musun?
Bundan dolayı şu an bunlar. Tam bu Ramican yüzünden geçen şey yaptı. Elimde çöp bıraktım. Yayındaydım, dedim çöpü götürür müsün?
Onu o yüzden.
Götürmedi. Dedim o yüzden yazdım bu kuralı kanka. Hatta bunu en başa alayım. Bu kural en başa gelsin. Yok ananı sikeyim dur. Mutlak gitti neyse.
Veya ben bu kurallar dahilinde birkaç kuralı söyleyeyim. Birkaç kuralı ya bana karşı esnetirsiniz ya da ben siksen gelmem bu eve.
<laughs>
Minimum dörtten açacağım.
Hangisini esnetmek istiyorsun mesela?
Hangisi kanka?
Neco minimum dörtten.
Kanka mesela bak ben kendim için söylüyorum.
Bunu, bunu mu?
Dur oğlum daha oraya en üstten başlayacağım. Bir.
He.
Bir sucuk dört ekmek böyle bir şey unutun. Bir sucuk bir ekmekle gelmem. Neyim oğlum? Beş kişi gel.
Neyle geleceksin?
Hadi ben örnek veriyorum, kız arkadaşlarımla geliyorum. Ne yapacağız kanka?
Bir sucuk dört ekmek mi alacak yolda?
Beş sucuk yirmi ekmekle mi geleceğim?
Hayır. Şeyi düşün bir dakika Sercan, düşünsene mekandan çıkmışsın gece saat üç. beş tane de kız almışsın. Eve gidiyorsun, yolda gelirken şarküteri arayacaksın amına koyayım.
Evet, beş sucuk yirmi beş ekmek getirmem lazım.
Sucuk alacak.
Hayır oğlum böyle durumlarda esnetiriz bu kural esnet. Bunu esnetilebilir yazalım. Esnetilebilir.
İşte tebil, telebilir, telebilir.
Nasıl yazılır ama koyayım?
Abi bunun yerine eve gelmeden önce aransın, bir ihtiyacınız var mı sorusu sorulsun.
Esnetilebilir.
İhtiyacınız varsa işte ha, kan gelirken
Ha.
Doğru mesela. Kahve
şunu al bunu al.
Veya aranıp bir ihtiyaç
onu yapıyor. Evet.
Ah bu daha mantıklı.
var mı diye sorsun.
Var mı? Her arayana da var demeyin. O da sizin şeyiniz olsun.
<laughs>
Anladınız mı? Hani ne lan bir sensational sakız falan böyle şeyler istemeyin.
Ayıp ayıp yani.
Mayo plaj havlusu.
Oğlum zaten şey diyor Sercan.
Hı hı.
Diyor ki eve gelen misafirlere biz para ödetmeyiz. İşte onların öğününü karşılarız diyor. Eve gelirken ama on bin lirayla gelmen gerekiyor. Girişte.
Oru, yalancı orospu Ayberk. Yalancı orospu Ayberk.
Girişte harcaman lazım. Yazdığı kurallara bak.
Sonra abi mayo bu okey evet.
Mayo plaj havlusu. Bu, do bu doğru bir bilgi.
Çünkü, çünkü herkese çakalarım mayo ve plaj havlumuz yok amına koyayım
Evet bu olurmuş ya.
Evet.
yani.
Ben mesela altı tane mayon vardı, şu an bir tanesini kullanıyorum sadece.
Evet.
Ya benim mayomu üç kişi falan diyor kanka.
Diğerlerini nerede bilmiyorum.
Benim sekiz X large deniz şortumu üç Apo falan nasıl giyebildi oğlum düşün yani. Ramican falan giydi amına koyayım.
Kanka ben o eve
Sonra
Apo'da şalvar olmuştu zaten o.
bir çanta falan getirir koyarım zaten büyük ihtimal. O çantayı dokunan anasına söverim.
ne koyarsın?
Diş fırçam, işte duş havlum
Ha aynen eşya bırakabilirsiniz aynen.
Ha bırak onları, bırak böyle.
falan onları koyarım.
Onları bırakabilirsin.
Yediği içtiğini ortada bırakmam, makineye koymak zorunda. Bu, bu mantıklı bir kural. Bu genel olarak ev kuralı zaten bu.
Evet bu direkt aynen ev kuralı.
Bu genel ev kuralı bu, evet.
Ev sahibinin dediğini ikiletmemek zorunda.
İnsanlık kuralı.
Bunun anasını sikerim, böyle cümle yok.
<laughs> Bu bu
Ben ben bunu yapmam. Ayberk köle edecek oğlum, ben
Ben de yapmam.
Sercan.
biliyorum.
Kanka hayır bak.
Kanka yala dediğim zaman yalamayacaksın mı?
Yalamayacağım.
Seco öyle değil.
<laughs>
Anlattığı örnek mantıklı, hani şey yanlış bir örnek vermiyor. Cümle çok yanlış. Diyor ki masada altı tane bardak oluyor diyor. Kanka bunları mutfağa bırakır mısın diyorum. Ha, bırakıyor. Bu normal
Ay bunu
Evet, bunun gibi minimal şeyler.
bir şey.
bunu bunu geçen Rahmi'den dolayı yaptı.
Ama
Rahmi bütün her şeyi
Evet, Rami'den dolayı.
tamam da cümle
topladı. Tamam, bütün
Oğlum o zaman Ra Beyler
yanlış. Kanka cümle yanlış. Çok
e, cümle yanlış.
Ha, cümle yanlış.
üstten ya, ben yapmam. Ben yapmam yani.
Dediğin iki emir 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 kullanıyorsun.
O zaman nasıl yapalım?
Rami yüzünden niye biz yanıyoruz ya?
Ev sahibinin eee, ev sahibinin
Abi ev sahiplerini siktir et.
Ev sahipleri
Eve gelen insanlar.
ricasını ricasını
kırmamak
Ama öyle bir şey yok Ayberk.
Hayır abi bak sen
zorunda yazacağım şimdi.
Sen niye
emir
<laughs>
sen niye padişah olmaya çalışıyorsun?
veriyorsun gene. Ricayı emiri ricaya çevirdin.
Evet.
Ev sahiplerini sileceksin direkt. Sil.
eve gelen ne yazayım?
Sen neyden şikayetçisin? Bu kuralın amacı neye neye gidiyor?
Kanka dedim ki mesela geçen yayındaydım.
Kendine köle arıyor pezevenk. Bir şeyden şikayetçi değil ya.
Kanka mesela geçen yayındaydım, tamam mı? Ramican dedim ki çöpleri topladım, şunları aşağı bırakır mısın dedim.
Bırakır mısın demedin. Yalan söyleme.
Bırakmadı, geldi burada yayındayım kanka. Buraya yığdı gitti kanka mesela şey aşağıda götürmedi.
Hayır, eve gelen üyelerin ev ev işlerine yardım etmesi denir yani.
Bunu sen yapmıyordun.
E, çöp atmak, ev ortak olması, ev işlerine ortak olması.
Eve gelen üyelerin aynen ev işlerine ortak olup bir işin ucundan tutmak zorundadır.
Helal lan Sercan.
Aynen öyle.
Tamam.
Bir daha Ayberk Piç'in az önce yazdığı şeye bak bir daha ama götümden sikin.
Yine evi ikiletmeyin.
<laughs> Ev sahiplerine göttüm bir yürek.
Dediğimi ikiletmeyin. Yarrağımı yiyin. <laughs>
<laughs>
Eve gelen üyeleri yayında bulunup şaka yapma zorunluluğu vardır.
Sonra
Be- Benim için kolay bir madde. Ez.
<laughs> Orospu çocuğu.
Bak direkt yaptım şakayı.
Oğlum bir alttaki okusacak günde bir öğün ev sahiplerine yemek yapma zorunluluğu vardır.
Bunu da silin ama o ne ya?
Üye, günde bir öğün evi... Kanka ben yaparsam
Böyle bir şey yok.
Kanka bu Word, bu Word değil ki mesela ne, nasıl örnek vereyim? Kemal'in elinden hiçbir şey yemem ben mesela. Yapmasın mümkünse
Kemal yasak zaten
ama işte adam
hatta.
gelmesi.
Hayır
olur ya.
yasaklamışlar.
hayır. Hayır günlük öyle değil. Günlük hay- örnek verdim günlük hayatımda. O kadar kötü yapıyor ki mümkünse hiçbir şey yapmasın. Birisi gelir kanka.
Oğlum direkt gelmeyiz deseniz amına koyayım.
Al...
Gelmeyiz vallahi bak.
Ha bunu silelim mi direkt?
Onu
Birisi
Ya gerek yok
silsin.
yemek yapar zehirlenirsiniz bütün ev kanka.
kanka. Niye zorundasın?
Kanka bu liste ne?
Tamam bunu siliyorum.
K- Kafe dur sakin ol. Düzenliyoruz şu an.
Tamam.
Eve gelen üyelerin ev sahiplerinin abur cuburunu yiyemez.
Sonra
İstediği abur cubur sipariş edilir.
hayır şu var. Önce bu var.
Mutfak stoğunu kontrol edip ev sahiplerine bildirmek zorunda.
Şu şeyden bizim geçenki krizden dolayı çıktı.
Tam bu zaten bu iki cümleyi aynı anda yazmışsın büyük ihtimal altla üstü. Yani kesmeden.
Hayır, ev sahibinin abur cuburunu yiyemez.
Mutfak kontrol edip tamam kabul ediyor.
Beşiktaş dakika beşte gol yedi.
Tamam olabilir abi.
Kafayı yiyeceğim.
Ben de niye bağırarak birileri sövüyor diyorum.
Eve gelen üyelerin ev sahibi odada uyurken tak diye girmesin. Önce mesaj atsın.
Dışarıda kavga var sandım amına koyayım.
Kanka burada konu neye giriyor biliyor musun?
Hı.
Ayberk.
Kapıya bence ev sahipleri odalarına bak arama mesaj falan filan hani telefona bakmıyor olabilir. Acil bir şey olabilir.
Ha, kapıya bir şey alsın ya uyurken.
Ha, kapıya bir şey alın.
Ha, dolu dolu şey mi yapalım?
Rahatsız etmeyin alın. Hani dolu şey alın.
Ha.
elli lira yüz lira bir şeydir.
Dolu tabelası.
Ben bak ben kapımı kapatamıyorum kediler beraber yatıyoruz diye.
Tamam şöyle bir tane tabela alacağız.
Evet üç tane bundan alın.
Buna ben nasıl engel olacağım mesela? Az önce Rahmi dağın diye girdi, abi kapı açıktı dedi.
Tamam. Dolu bir tane
Hayır
Tamam abi bu.
alacağız.
tamam. Sen de hayır kapının kapının üstüne asma.
Haklı, çocuk da haklı yani, kapı açıktı.
O kapının şeyine kenarına hani dış tarafına dışarıdan görünce dolu tamam ha girmeyeyim.
Görünen kısmına.
Aynen dükkanlar olanın. Eve ev hediyesiyle gelmek zorundadır. Ben ev hediyesini verdim.
Ya aynen ilk üyeler bu. İlk üyeler.
Hediyesi ne verdin lan sen?
Ayberk'e verdim.
Benim pesim var.
Bana bana verdi.
Ne verdi
Ben Sercan
Ayberk'e
Ayberk'e?
ben
on altı
Ayberk'e nakit verdim.
Sercan almışım, Sercan da bana aldı aynen.
bin lira on
Oğlum ev
Ayberk'e nakit verdim.
altı
hediyesi Ayberk'e ne verdin?
Hayır Ayberk'e nakit verdim.
on altı bin lira havale yaptı.
O nakit verdi.
Ha.
otuz yedi bin T L yolladım.
Tamam. <laughs> Siktir git.
otuz yedi bin mi? Yo. Ben yayın
kırk altı bin T L oldu bana.
otuz yedi milyon <laughs> elli dört bin dolar.
izliyordum.
<laughs>
<laughs>
Urus aldı.
Bak eve gelen üyeler duş banyo temizliği yapma zorunlu. Bak bunu yapmayan anasını sikerim bak. Geçen girdim adam bak abi şöyle bir klozet var.
Evet.
İşersin değil mi? Deli tutursun. Yan tarafa sıçar anlarım. Orospu çocuğu klozeti bir kaldırır etraf çiş dolu böyle.
Kanka Sercan bunu Wiki'ye yazacağız.
Evet.
Bak Wiki göster Ayberk. Wiki fikri attım ben ortaya.
Aynen şu an, şu an bir tane wikimiz var kanka.
Mesela burada ne olacak biliyor musun?
Bunlar buraya eklenecek, yazılacak.
Sol tarafta şey olacak. Araç gereçler yazacak. Mesela tuvalet fırçası.
Aynen.
Tuvaleti temizlemekte kullanılan
<laughs>
O mantıklı.
Aynen bunlar yazacak yani.
olmayan
Tuvaleti nasıl temizlemen gerektiği filan.
Ben bu siteyi gördüm de aşağı geçtim biraz.
Neyi tasak kesin?
Durum çok kötü bizim ya.
Ya Kangal Wiki neyi merak ediyorum hani neyi, burada ne bilgisini edineceğim.
Kanka neyi merak ediyorum biliyor musun? Salona izmarit atmaman lazım yere. Orası nargile kafe
Evet.
Oğlum
Hayır bu genel
değil.
mutfakta
olarak kültür kanka bak
Mesela hani.
izmarit var, izmarit var.
sen bunu otuz yirmi üç yaşlarına gelen insanı bu yaştan sonra öğretemezsin, ev almayacaksın.
Ben sekizim.
Mesela hayır hayır senden bahsetmiyorum.
O doğru. Yani şunları mesela o konuda haklı.
Ha.
Şunları da yirmi beş yaşında adamlara anlatacaksak yarrağı yemiş durumdayız
Genel olarak yaş ortalaması lazım.
Doğru.
beyler.
Yapacak bir şey yok.
Evet bu ne? Eve gelen üyelerini evden giden yatak çarşafı yorganı yıkayıp geri
Oğlum aşağıda havuza sıçma yazıyor. Hobbit ne anlatıyorsun?
O, ama Ramiye.
koyup öyle evden gitmeli. Bak bu biraz sıkıntı bu
<laughs>
Şov mu?
şey çünkü şey cümlesi yani o yatakta kalıyorsa. Anladın mı?
Ne?
Ne?
Ya mesela şu an misafir odamızda misafir odamız var ya, yatağımız.
Ya misafir odasında kalan. Evet.
Ben yıkayıp
Mesela evden evet.
geri koyup ya ben şöyle bir şey söyleyeceğim. yirmi sekiz yaşındayım. Hepinizden daha büyüğüm ama ciddi bir şey söyleyeceğim. Ben kıyafet yıkamayı bilmiyorum. E bu konuda ne yapacağız?
Ya yıkamıyorsun ki zaten makineye atıyorsun. O kadar.
Tamam hayır.
Sen yalnız yaşamadın mı? Bir de bir şey ağzıyla o bir şey oynayan kim kanka?
Ha,
Bir sabahtan beri kık kık diye bir ses geliyor.
abi Adil, biri Adil galiba. Adil sen misin?
Ben yo ben değil, ben değil.
Barış sanırım.
Kapak su kapağı oynuyor.
Ya işte tam işte bu koltuk arası ve çarşaf serip.
Hayır makineye atıyorsun da makineye atıyorsun da ayarı ne? E, ne koyacağım?
Ya kanka otuz sentetikte yıka çekmesin işte.
Hani o bahsettiğim
Yıka
Ya
Ya tamam işte bunu
temizlense yeter.
hızlı yıkamaya al geç amına.
yıkamasın. En azından en azından bize söylesin, kirli, kirli haneye bıraksın, biz yıkar koyarız amına koyayım en kötü.
Hızlı yıkama da olur.
Kirli hane.
Kirlihane. Hayatımda ilk kez duyuyorum.
Hızlı program aynen.
Çamaşırhaneye koysun öyle.
<laughs>
Sonra başka ne var? <laughs> Sonra başka bu biraz bunu sileyim.
Bunu ben anlamadım. Bu niye?
Yo, bu doğru bilgi.
Kanka drop, drop girmesin diye.
Yani oturup da şimdi ben telefondan bir şeyler indiririm. Senin internetin lagları makları muhabbeti olabilir. Bu gayet doğal bir fikir.
Evet.
Ben buna saygı duyarım.
Salon interneti farklı bir internet mi?
Niye hepsi aynı internetten geçmiyor mu amına koyayım?
Salon interneti
Oğlum ay- aynı internet.
Değil amına koyayım. Farklı internette değil salonun internet.
değil mi farklı internet?
Aynı internet amına koyayım.
O zaman bu
Aynı
Salon kimin?
çok saçmaymış.
internet oğlum.
Ha Ayberk diyor ki benim internetime kimse <laughs> bağlanmasın.
Ha, o zaman bu sileyim mi?
Ayberk böyle kendine özel kurallar yazmış bazılarına bak.
<laughs> Tamam bunu sileyim. Bu biraz tamam okey bunu sildim.
Tamam. Eve gelen üyeler kız arkadaş
Evet bu biraz değil mi?
Sercan.
çağırsa ev sahiplerinin...
Diğerleri okey.
Sercan. Sercan.
Şimdi abi bakın böyle bir muhabbet yok.
<laughs>
Eve gelen üyeler değil. Oraya Sercan yazsana. Sercan kız arkadaş çağırırsa.
Eve gelen Sercan Zurna.
<laughs>
<laughs> Kızlar
<laughs>
Ve üyeler.
da açıyoruz ev sahiplerine de.
Ya bir şey şimdi bak şöyle bir durum var. Bir, ben böyle bir şey altına giremem.
Niye lan?
Oğlum bir kere onların e, transportation'ı çok pahalı.
O onlara ne diyeceğim? Ev kuralları var şimdi.
Ben kendime bulamamışım bir de size mi bulacağım ama?
X kişisi benimle beraber üç arkadaşın da gelmek zorunda. Neden? Ev sahiplerini memnun etmem lazım.
Sercan oğlum zaten düşünsene dört fark dört kız farklı lokasyonlardan lojistiği çok pahalı onun. Oraya ge- getirme.
Evet oğlum, bu- bunu unutun. Bak bunu unutun. Bu ne biliyor musun? Siz oraya artık oturdunuz. Siz orada çevre edinmeniz lazım. Bak bunu kurala koyacak kadar şeyse siz çevre edinmeniz lazım.
O zaman şöyle yapıyoruz. Ee, o zaman çağırırken ev sahiplerine sorsun diyelim o zaman bunu.
Tamam ha. Bu so- bu okey.
Okey.
Lan tabii ki soracak.
Bu okey.
O,
Bir zahmet sorsun amına koyayım yani.
Yani tabii oğlum.
o da yani.
Kapı çalıyor şey diyor. Hoş geldiniz.
<laughs>
Merhaba Ali Rıza.
Yani şey demesin, biz geliyoruz demesin değil mi?
<laughs>
<laughs> Tamam Kemalcan bu okey. Bence herkes için okey bu.
Eve gelen Kemal Can Parlak gelemez.
O da
<laughs>
giremez yaz var.
<laughs>
Eve gelen Kemal Defa giremez.
Eve gelen Kemal.
Geleni silsene oradan.
Kemal Can Parlak.
Gel- gelen kelimesini sil.
Evet, giremez.
Yok hayır hayır. Hayır baştaki baştaki kelimeyi.
Arom şey, Arom şey oğlum eve geliyor kapıyı almıyoruz işte giremez almıyoruz kapıdan almıyoruz dedi.
Hayır, şu an bu cümlede ne oluyor biliyor musun? Kapının önüne kadar geliyor ama kapıyı açmıyorsunuz.
Tamam.
Evet kapıyı açmıyoruz evet öyle oldu.
Hayır hayır.
Ya bir de şu.
Belki bahçede oturmasına izin verebilirsiniz.
Ama mesela bir şey diyeceğim. Kış bahçesinde izinli mi?
Evet.
Veya havuz başı.
Evet oralarda izinli içeri giremez abi yatağımızı kullanamaz.
Okey. Tamam.
Tamam.
Bence Kemal için bu çok okey.
Eve gelen üyeler <laughs> havuz hiç istemez. Bunu Ramice için yazmıştım. Yapmasınlar abi.
Kış bahçesinin bu çok doğru bir kural. Kış bahçesinin unutulan şey çünkü böcekleniyor sabaha kalmadan.
Evet.
Evet.
Eve uyurken evin tüm ışıklarını kontrol edip uyumalıdır.
Bu kış bahçesi kuralı on numara.
Bunu e, ortak alanlar içinse sadece mantıklı.
Evet. Evin
E, eve gelen üye kapı camı pencere açamaz. Açtığı kapı pencere kırık kapatmak zorunda. Kedi var. Bu da doğru.
bu da doğru. Geçen Apo yüzünden kaçırdı mesela.
Buna şeye klozet kapağını da ekleyebilirsiniz.
<laughs> Evet.
Bunu ay, klozet kapağı da dahil
Ne diyeceğim kanka?
Ben, ben bütün klozet
olmalı buna.
Sizin
kapaklarını kapatıyorum girdiğimde.
şu o oralar böcek ilaçlama falan yapılmıyor mu? Ee, niye o kadar çok hemen böcekleniyor?
Ya kanka günün sonunda her yer orman ya. İlla geliyordur. Biri ölüyor, diğeri
Aynen.
Ya ya tabii ki de o hani yuvaları falan ilaçlandığı zaman yoksa nasıl nereden geldi?
doğuyor amına.
Var mı oluyor? Sp- Summonlanıyor mu?
Vallahi bilmiyorum işte
Yok geçen
Sabunlanıyor kanka, yani topraktan çıkıyorlar ya.
keşke bir sa- yani kanka genelde ilk mesela iki tane böcek bir milyon tane yumurta bırakıyor ormana.
evet topraktan geldiği için evet.
Bizim gibi değil ki. Mesela benden bir tane var, maksimum iki tane daha benden çıkartırım bu dünyaya.
Evet. Başka ne kuralı vardı abi?
Oğlum geçen köpek spawn oldu bahçede ama.
Sercan mesela.
<laughs> Mesela.
Her şey olabilir.
Ee, başka ne ekleyebiliriz buraya? Yaşa- neler gördük?
Kanka başka bir şey e, tecrübeli artık. Bu böyle buna güncellenir.
Ha, tecrübe. Bunları çünkü bu zamana kadar gördüğümüz şeyler bu yüzden dolayı.
Evet.
Yani şuna işte kedi kaşı biri sıçını bırakmış, işte sifon çekmemiş, işte biri ne bileyim çağırmamış.
Zamanla olur. Ben mesela evde üç gün kaldım. iki tane ekstra kural gelmiş hemen.
<laughs> Aynen sucuk bitmiş.
Peki bir şey diyeceğim. Evin içinde oluyor mu karınca falan?
Eyvallah aslanım, çok sağ ol.
Ya bir şey tutarsan olur.
Kısmen.
Aynen. Eğer salon diyelim bir
Örümcek
Böyle orada olmuyor da küçük küçük bir iki üç.
yer salon aynen salonda bir bir yer salonda mesela yemek kırıntısı düştü, bir iki saloncu oluyor. Karınca oluyor.
gördünüz mü hiç? Ciddi, asıl main soru
Tuvalet
Aa, yok hayır öyle
buydu.
eğitimi olan var Alp.
görmedik.
Ha.
Vallahi tuvalet eğitimi olan var. Ben
Ne gördük mü Ali?
Örümcek.
Yok.
Fobik.
Bir temizlendikten sonra görmedik.
Ben biraz araknofobi var ya bende.
İlk sadece ilk sadece bir tane şey gördüm. Çekirge gördüm. Onu da uzaktan böyle terlikle böyle
Yok, sıkıntı yok.
Aa
bu arada böcek gördüm.
pat diye attım kaçtı. Evin
Ev böceği falan var ya.
Böcek ben kendi odamda falan görmedim hiç.
En çok Baran orada vardır. Baran orada var ya, Lağım Faresi Splinter Usta falan vardır kesin amına
<laughs>
<laughs> Baran'da var ya yarraydı.
koyayım.
Vardır.
Bana yarraydı.
Vardır büyük
Gerçi
o zaman bir kere
ihtimal.
böcek varsa da Thor hallediyor hepsini ya.
görmüş girememiş ya. Tamam en alt kat ekledik.
Bir...
En alt kat stüdyo olduktan sonra sigara içilmez orada çünkü o paneller gelecek.
Ya bu stüdyo mütüdyo daha çok var amına koyayım ya.
Aynen.
Oğlum alt katta zaten işitmiyor Baran.
Başka? Yok şu an içiliyor.
Esnetiliyor
Şu an
İçiliyor içiliyor.
bazen.
paneller yok.
Bu ne, bankarttan mesaj gelip duruyor.
Başka ne olabilir abi? Sercan gördüğün bir şey var mı abi eksik? Fazla.
Kanka ee, Sercan Zurna'yı mahsur görün gibi bir cümle olabilir mi?
Mesela misafirlerle ev sahipleri işi yapalım. Mesela ev sahipleri yapalım burada. Misafirlerin gördüklerini şey yapalım. Ev sahiplerine.
Ne bu?
Misafirlerimizden gördükleri eksiklerimiz.
E, tamam ben yazıyorum, hazır mısın?
K T. Söyle Sercan.
Ee, emir emir ve em, e, padişah gibi davran, emir vermeyin abi.
Padişah gibi davranmasınlar.
Ben vermiyorum kimseye emir.
Emir ver, verilmi, emir vermeyin.
Emir veriyormuş.
Emir vermeyin.
Hayır.
Aşağı in.
Aşağı ineyim evet.
Abi şöyle yazılsın. Daha açıklayıcı olsun Sercan. Eve gelen misafirlerin sizin e, köleniz olmadığının farkında olmanız <laughs> gerekiyor.
Bunu Ayberk Özel yazsanıza bunu. Ayberk eve gelen misafirlerin
Biz köle değiliz orospu çocukları.
Aynen bu da olur.
<laughs> Ee, biz köle değiliz. İnsan gibi davranın.
Aynen.
Tamam başka.
Başka arada bir içeri içeri yan yana gelelim. O odadan çıkın amına koyayım.
Arada bir aşağı inin. Yan yana.
Bak yeminle iki haftada
Ulan
Aynen onlara.
üç üç kere falan gördüm hepsini bir arada.
<laughs> Başka?
Ee, Sercan'ı mahsur görün.
<laughs>
<laughs>
Sadece zincire vurun.
<laughs>
Arkanda Volt ne yapıyor ya?
Yemeklere
Bolt bende.
Başka?
şapkalarım.
<laughs> Buralara baksana.
Bence on numara ev sahipleri şimdi bak.
<laughs>
Hiç bence bunlar dışında bir şey yoktur. Ya bir yan yana gelemiyoruz.
Yani bizim de kalmamız lazım kanka. Bizim de görmemiz lazım.
Kanka evin evin düzeni kısmı.
Evet. Ney?
Ben abi mutfağı üç kere temizledik ya da dört kere temizledik. Temizleyen kişi Apo, Rami, ben, Esra.
Kanka,
Kanka tam mut mutfağı biz kirletmiyoruz ki ama.
kanka bir şey soracağım. Mutfakta ben ne yaptım da mutfağa? Ben kendi tost yapıyorum sadece mutfakta. Tost yaptığım
Evet.
Kural ne
Oğlum
şeyleri kaldırıyorum,
zaman gelmiş
evde
temizliyorum, gidiyorum.
kanka?
yaşayan kanka
Daha dün mü?
Kanka o zaman o zaman bir dakika ben size şunu söyleyeceğim.
Ya bu, bu, bu ben benim potansiyelimden
Biz ben üç
Ha, ben konserinden
kaynaklı.
kere bak ben üç kere tezgah temizledim, tamam mı?
sonra aradım ya. Ondan kaynaklı sandım.
O komple o tezgah temizledim. Bulaşıkları
Tamam, yemeği
Benim
bulaşıklığa koydum.
yaptıktan
bile çevrem var.
Yıkadım.
sonra pis bırakıyorsa biri onun sorumlusu ev
ama
Emir yok mu hala?
sahipleri mi kanka?
evet oğlum.
Var.
Mesela şöyle bir şey var. Evde bak dört kişi, dört kişi biz yaşayamıyoruz ki.
Kim yapıyor bilmiyorum ki amına koyayım.
Siz yaşıyorsunuz sonuçta.
Tamam biz değiliz.
Ortak yaşıyoruz yani. Ben aşağı inip
Tamam ben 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 genel
Abi o zaman yemek yeme. O nasıl mantık? Geri zekalı.
şey kurmuyorum ki.
söylüyorum mesela.
Kanka bak şu yemek muhabbetine ben kendi fikrimi söyleyeyim mi? Minimum evde üç kişi ve genelde bir kişi gelmiyor ya eve. Yani minimum bir kişi mutfağa girdiğinde herkes yemek yapmaya kalksa beş kişiye yemek yapacak.
Ben size bir şey söyleyeyim mi?
Ve mu- şef değiliz.
Evet.
Yurtlarda şöyle mıntıka temizliği diye bir muhabbet.
Noiz'in geri toplamaktan bahsediyorum.
Yurtta kalan var mı burada?
Sen geri zekalı mısın?
Daha önceden. Ben yurtta kaldım. Mıntıka, mıntıka temizliği vardır. Sabah kalkarsın, claimlersin. E, odaların bölgeleri, e, evle, ev bölgeye ayrılmıştır. E, bölgeleri claimlersin. Claimlediğin bölgeyi temizler bırakırsın. Her sabah mıntıka temizliği yapardık biz.
O askeri bitirelim de o oradan oraya geçmiş.
E, ya e, yurtta bu şekildeydi.
Devam.
Bence e, odalı evi bölgelere ayırırsın. İşte salonun tamamı gibi değil. Mesela T V bölümü ve ilerisi veya mutfak gibi.
Mıntıka temizliği konuşuyor.
Siz bunları tanış- konuşun, ben lavaboya gidip gelirim, not alacağım burada, tamam
E,
Oğlum bir şey diyeceğim.
mı?
e,
Bu şey gibi bir algı var galiba sanki.
Tartışın bunları.
Biz eve gelen her misafiri böyle mutfağa sokuyoruz, yemek yapacaksınız sike sike diyoruz gibi bir algı var galiba. Bu ne amına koyayım? Biz yani
Yok onu Apo kendi zevk aldığı için yapıyordu.
eve gelen oğlum ben evimde oturuyorum. Tamam mı? Odamda oturuyorum mesela. Apokalipsler geliyor, Rami geliyor. Ne yemek yapayım? Yemek yapacağım ben diyor. Ne yemek istersiniz diyor. Ben ne diyeyim?
Ama niye ben de
Yok ya.
Niye?
yapmıyor?
Apo, Apo
Hayır.
Kendini yapıyor.
evin ablası gibi
Oğlum
Kendi yapmaya kaldı bana
takılıyor ya.
bunlar yemek yapacağım diyor.
yemek yapmadı.
Öyle değil. Lan ben hiçbir zaman hiçbirinden yemek yapsana diye bir şey demedim hiçbirine.
<laughs> Oğlum şey diyorlardı. Emir diyor ki aşağı inip tost yapacağım diyordu. Ben şey diyorum börek getiriyorum diyorum. Ya da
Börek.
Evet.
akşam bir anda mantıyla odaya giriyoruz.
Apokalipsler, Apokalipsler şey diyor. Yok tost yapma, ben sana akşam güzel yemek yapacağım. Ne diyeyim ya, iyi yap diyorum. Ben de hatta geçen Rami pizza yapacağım dedi. Lan uğraşma pizza yapmakla.
Bak.
Başka bir şey yiyelim dedim. Uğraşma dedi.
Bir dakika.
Salak gitmiş uğraşmış, bir de yufkanın üzerine koymuş.
Hayır ben şunu merak ediyorum peki. Ben dün e, dün sabah Rami kimin çıkarttığını söylemedi. Sadece sabah çıktı dedi.
Masada yekpare bir şekilde kavanoz şey kasenin içinde yeşil zeytin ve siyah zeytin vardı.
Yekpare. Yekpare bir şekilde.
Biri çıkartıp yeşil zeytin ve siyah zeytin yemiş sabah ve orada bırakmış.
Random durduk, sadece zeytin mi yemiş?
Yekpare.
Sadece zeytin yemiş.
Paşam.
Bak zeytin, bak siyah zeytin ve yeşil zeytin açıkta kalmış.
Yapmış olabilir bunu yani.
Mutfak zeytin kokuyordu.
Bir de ikisini, ikisini aynı anda nasıl sevebilirsin? Bir, bir ya birini ya birini seversin. Bu da saçma.
Aynı kasenin içinde. Ayrı mı? Hani ayrı da değil, aynı kasenin içinde. Bak, bak böyle bir durum vardı, anladın mı? Bak biri mesela Emir diyor ki ben mesela yemek yaptığım zaman topluyorum diyor, tamam mı? Biri toplamıyor kanka.
Oğlum bir şey de yapmıyorum ki, tost yapıyorum. Alıyorum geri koyuyorum. Ekmek kırıntısı olursa onu çöpe atıyorum. Bitti bu kadar. Başka benden max bu kadar kirlilik çıkabilir.
Hobbit.
Çıkamaz yaptığım yemekten kirlilik. Ama ben şeyin üzerine bakıyorum, pardon.
Hobbit siz
Şeyin üzerine bakıyorum. Ocağın üstü ocak bok götürüyor amına koyayım. Yani orada ben yemek bile yapmadım. Kim yaptı oradan ondan da bok bırakıyor şu an orası.
bak bak şimdi.
Hayır ama ocağı, ocağı biz şundan ötürü temizlemedik. Ee, ya bana hep şey, biz sildiğimiz zaman da falan komşular diyordu o patlıyormuş böyle değişik bir şey yaptığında o ocaklar. O yüzden ben dokunmadım, hani temizlikçi gelirse o temizlesin diye falan dedim.
Hobbit bir şey diyeceğim.
Alakası yok oğlum. Ben ben kendim
Patlıyormuş ne
Şimdi ge-
temizliyorum yağ çözde.
demek ya? Efendim hala.
genel bir bölgesel temizlik e, s- hani sizin de talebinizden bir arz talep söz konusu ya burada. Siz ka- hani gün aşırı evi temizlemek istemiyorsanız, arada bir temizlikçi geldiğinde temizlensin istiyorsanız eğer hani hedefiniz bu yöndeyse e, ne yapacaksınız?
Hı hı.
Kamera takacaksınız ya evin her yerine.
Hı hı.
Olağanüstü bir pisletme söz konusu olduğunda açacaksınız kamerayı kanka.
<laughs> Kamera kayıtlarından.
Ha evet.
Kameradan kim pis etmiş diye bakacağız değil mi?
Evet, burayı bu ocağa kim yağ kim yağ dökmüş bakacaksınız.
Cidden bunu yapacağız ya.
Ha, Rahmi mi dökmüş ve söylememiş ve silmemiş.
Götünden sikeceksiniz.
Banlanıyor abi Rahmi. Bir süre.
Abi bak bir de ben Rami'yi şöyle şikayet edeceğim. Mesela Rami'ye şey diyoruz, tamam diyoruz ki Rami bak biz şurayı temizliyoruz, sen de şurayı temizle diyoruz. Rami geliyor oradan iki tane böyle poşet kaldırıyor, başka bir yere koyuyor. Yerine de koymuyor bak, başka bir yere koyuyor. Bitiriyor. Mesela biz şey zannediyoruz.
Bak hayır.
O olay bitti zannediyoruz.
Ama Rami çok yardımcı oldu bu arada. Oluyor da.
Doşin Hobbit oyunu açsanıza.
Hayır bak ba- bazen yapıyor diyoruz zaten. Sürekli yapıyor demiyor bak. Bazen o iki poşeti alıyor kenara koyuyor, diyor ki
Açayım mı oyunu?
Aç aç.
çok yoruldum diyor, oturuyor. Biz zannediyoruz ki temizlendi. Bir giriyoruz temiz değil amına koyayım.
Bugün mesela Rami ile Mafik mutfağı temizlemişler. Haberimiz yok ama koyayım. Bir anda yanıma geldi. Bak mutfağı temizledim ben abi diyerek geldi. <laughs> Halbuki öyle bir arz talep de olmadı amına koyayım. Temizlemiş, çok güzel olmuş mesela. Rami bu arada çok yardımcı oldu. Hani o çöp taşıma muhabbetini hiç görmedim de oluyor bayağı Rami.
<laughs>
Bir de Rami'de böyle bir anda ev hanımlığı durumu oluştu. Rami böyle bu, bu eve gelen misafir bir ev hanımı olası geliyor Apokalipsler ve Rami de o oluştu.
Rami hayır bak Rami'de ne var biliyor musun? Rami'ye şey diyorsun ya mesela. Ya Rami şu çöpü atar mısın diyorsun ya, Rami atmıyor. Ama Rami'ye hiçbir şey söyleme, on dakika sonra kalkıp o çöpü atıyor bir şekilde. Ve içinden geliyor, anladın mı?
Evet.
Söylediğin zaman yapmıyor.